Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta karakterimi yeniliyorum. Ben böyle karakterimi yenilemeden içim rahat etmiyor arkadaşlar. Buradaki eşyaları nasıl kullandığımı merak ediyorsanız gidip bedava karakter nasıl yapılır ya da bedava kıyafet nasıl alınır o videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ilk önce bütün hepsini çıkaralım arkadaşlar. Ne var burada? Çıkar bunların hepsini. Bunu da çıkar. Şu tişört de çıkar. Bu kalsın. Başka neyimiz kaldı? Tişörtümüz kaldı. Tişörtümüzü çıkaralım. Pantolonumuz kaldı. Evet. Ben şöyle bir hemen sayfayı yenileyelim. <clears throat> Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Şu bacağını <laughs> değiştirmeyi unutmuşuz. Çok değişik kalmış. Evet. Yüzünü de değiştireyim. Hepsini değiştireceğiz arkadaşlar bugün. Evet. Hemen isterseniz ilk önce body ile başlayalım. Ne kullandım merak ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ilk önce bunlardan başlayalım. Şu dördüncü olanını kullanıyorum arkadaşlar karakter olarak. Bacak olarak arkadaşlar eskiden bunu kullanıyordum. Ama artık bunu kullanıyorum, daha güzel. Evet, bunları koyalım. Şimdi torsoyumuzu yani vücudumuzu değiştirelim. Böyle bir kutu kola gibi bir şey oldu. Çok değişik oldu. Yok, bunu kullanacağız. Evet. Gördüğünüz gibi şu an oldu. Bence her şey saçla başlar. İlk önce ben şu saçı çok seviyorum arkadaşlar. Pardon. Şimdi bir tane yüz seçelim ilk önce. Face diyelim. Pardon. Face. Evet. Bakalım şöyle. Yani böyle bir şey olabilir ama yüzü çok küçük. Böyle bir şey olabilir. Uzun zamandır ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Bu yüz bence bu saça çok yakışıyor. Bence bunları kullanın arkadaşlar. Bu nasıl olacak? Kitty Life şeysi. Bu da güzel oldu. Tamam, bunu kullanalım. Ama bunu da artık kullanabilirim yani. Tam şu an karar vermedim. Şimdi tişörtten benim daha önce kite tişört diye bir tane, kite tişört diye bir tane şeyim var. <laughs> Konuşamadım. Aslında böyle de olur bakın. Yani şekilde gördüğünüz gibi oluyor ama ben yine de tişört kullanmak istiyorum. Şuradaki Purple and Teal top olan tişört. Teal tişört değil arkadaşlar. Onu kullanırsanız nasıl duruyor göstereyim. Daha açık olduğu için, daha açık renkte olduğu için olmuyor. Bir de gördüğünüz gibi şunun omuzu düşük burada. Hani daha doğal yapmışlar. Bunun omuzu düşük değil. O yüzden ben bence bunu kullanın ama yine isteği sizlere bırakıyorum tercihe. Ben şu Beautiful You Jeans'ı kullanacağım. Gerçekten güzel duruyor bunun altına. Bakalım şimdi omuz peti.
Evet. Happy New Year Red'i kullanacağım. Bunlardan kullanacağım şeyler yok ama siz yine de görün. Her videoda görüyorsunuz zaten. Şöyle bunlardan bakalım. Şapka falan kullanabilir miyiz? Ben bu şapkayı, şu beyazlı eğer olursa bunu kullanacağım. Aynen, bunu takabiliriz. Evet, bu güzel. Bunu takalım. Nasıl? Çıkaralım bunu. Mavili. Bir sayfayı yenileyelim, gelmedi. Yok. Bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Roblox Logo Visor yazını kullanabilirsiniz. Zaten buna tıkladığınızda büyük ihtimalle şu alt tıkladığınızda altta çıkacaktır dedim. Evet, gördüğünüz gibi altta da çıktı zaten. Şimdi arkadaşlar bence karakterimiz tamam. Skin tone varmış burada. Yani bunları da ellemeyeceğim. Başka bir şeylerin, bu ne? Ha, burada şey yüz falan. Evet, bir tane oyunda bir deneyelim oyunumuzda. Bir tane oyunumuza. Bir tane oyunumuza deneyelim. Buna girelim. Evet. Arkadaşlar videoyu çok uzatmamak istiyorum. İstemiyorum çünkü hem siz sıkılıyorsunuz hem de yüklemesi çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi çok şık durmuş. Çok güzel oldu. Ve bu zıplama şekli Robux'lu diyebilenler var. Abla ben bulamadım diyenler var. Ben bulamadım diyenler var. Ama çoğunuz bulamamış <laughs> yani. Öyle diyeyim. Bu bende de gözükmüyor arkadaşlar. Bu artık alınmıyor olabilir. Şöyle bakalım. Birkaç arkadaşımızı diyebilirim şöyle. Bakalım onlarda var mıymış? Bu arkadaşımız da yok. Birkaç arkadaşımızı bir bakalım. Bunlar Robux'lu kullanmışlar. Bunlar da olmayabilir. Bunlar da yok zaten. Şöyle bütün arkadaşlarımıza bir yiyelim hepsine. Ama bu çok güzelmiş. 80 Robux çok fazla. Neyse. Şöyle bunda olabilir bak bu arkadaşımızda. Evet, gördüğünüz gibi bu. Off Salih arkadaşlar, satışta değil. Siz o yüzden bulamıyorsunuz.
Off sale arkadaşlar. Satışta değil şu an. Yani gerçekten birazcık daha önceden çekseymişim videoyu. Gerçekten ben de sizin için çok üzüldüm arkadaşlar ama olsun. Canınız sağ olsun. Evet. Olsun arkadaşlar. Şimdi bir tane atın üstünde veda etmek istiyorum sizlere. Evet, ben şuradan gideyim, 90 binlik atımı alayım da biraz hava yapayım. Şunu bırakayım da şuradan. 90 bin TL'lik atımı alayım. Evet arkadaşlar, şöyle ben burada veda etmeyi çok seviyorum. Şöyle burada veda edelim yine. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.